Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz yani.
Uzun yol V S X V S M sevdiğiniz serilerden.
Evet, sever.
Beğenip abone olun arkadaşlar. yedi yüz beş takipçiye ulaştık.
Daha nicelere diyoruz.
bin takipçi olmak istiyoruz ama siz bizi bir yedi yüz elli takipçi yapın. Takip edin. Uzun yol vid- Aynen yedi yüz abone, yedi yüz otuz abonede çekilişimiz olacak.
yedi yüz otuzda çekilişimiz olacak.
Ee, uzun yol videosu başlasın.
Belki. Hayır.
yirmi yedi.
O siktir.
La oğlum.
Aa! Tamam. Arkadaşlar özür dilerim, ağzından kaçtı. İlk defa bu kadar hızlı olduğunu görünce bir kere olabilir, ağzından kaçtı. Özür dilerim.
Arkadaşlar uzun yol videosu başladı. Sevdiğiniz serilerden. Evet gel sohbet ede de gidelim. Hızlı gidelim ama sohbet ede de.
Zaten yavaş.
Fulle basma.
Zaten yavaş gitmemizi sevmiyorlar.
He. Ya sohbet ede de gidelim. Arkadaşlar kap alıyoruz.
Evet, alıyor akıllı.
Kapla video gelecek. R K S Sniper modeli.
Sniper yani A V M şeyi.
Erge'yi nasıl yetişeceğim, yetişeceğim arkadaşlar. Gerçi gazı bırak.
Arkadaşlar akıllı diyor. Kapı aldıktan sonra bir modifiye çekeceğim diyor. Araca da olmayan bir ortaya çıkacak.
Arkadaşlar o kapın her şeyini çekeceğiz. Her şeyini. Ne bileyim Amerikan Park yapımını, L E D bağlanmasını hepsini çekeceğiz.
Aynen.
Şubat'ta video gelir arkadaşlar onunla. Oğlum suya niye giriyor?
Tekerleri yıkayabilmek için.
Şubat'ta video gelir onunla. Zaten motorları yıkayacak yer. Arkadaşlar bugün hava soğuk. beş dereceydi en son. Belki şu an düşmüştür bilmiyorum.
He?
Hava soğuk bugün diyor.
Hmm. Video da bitsin.
Bas bas. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Uzun yol arkadaşlar, şuraya gideceğiz. Se- en sevdiğiniz serlerden.
Evet.
Ve hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Yavaş da değil.
Bu bayağı
Bu havada hızlı. Arkadaşlar beğenip abone olalım. Ee, TikTok hesabımda takip edin. EGSAN OFİCİAL Y T.
Arkadaşlar şu saniye Minecraft'ta indirsin ya. Benim için indirmiyor tabii. Ah.
Arkadaşlar Ege'nin motordan alacaklar. Ege bunun piyasası değeri neydi lan?
yirmi bir, yirmi bir.
yirmi bir yirmi iki bin lira arkadaşlar. V S M piyasa değeri.
Vay böyle.
V S X de otuz beş kırk bin lira arası. Ne oldu lan?
Şuraya bakıyorum ben bir. Bakıyorum ben.
Ege motorları şu otobana çıkarken durdurak da
Evet.
e, şey ekran şey alak kapağı kapak fotoğrafı.
Abi.
üç kilometre oldu bile.
Ya.
Yavaşla. Lan.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun oğlum diyorsun mu?
Oğlum durdum ki ekran kapağı alacağım.
Yok oğlum burada almayacağım salak. Otobana çıkarken.
Kaza oluyordu.
<laughs> Allah'tan yandan araba gelmiyordu biliyor musun?
He,
Yoksa daha küt diye girdim arada.
arkadan bana kalktıracağız arkadaşlar ha. Ne kalktırdı?
Arkadaşlar burası da Alaca'nın sanayisi. Biz sanayiye fazla gitmiyoruz.
Ay.
İnşallah kapalınca da fazla gitmeyiz.
Ben hiç gelmedim sanayiye.
Ben de hiç gelmedim.
Elektrikli sanayi işi yok. Ananı bacını.
Yok la bir şey yapmıyor gel.
Nereden biliyor?
Sanayide kitler bir şey yapmıyor.
Yaparsa gösteririm ben sana. Yok.
Oğlum millet kafayı mı yemiş? Nasıl gidiyor la? Oğlum sen suya niye giriyorsun lan?
Tamam.
Ne yıkaması? Daha kötü leş gibi oluyor. Yıkamak için diyor.
Ben kirli olsun zaten yıkanmayacağım.
Ya yıkayacak diye içine mi geçeceksin?
Evet.
Oğlum bunlar içine girmiş la.
Nasıl bir şey yok la?
Arkadaşlar Ege'nin motor leş gibi. Benimki ondan da beter.
Evet hadi.
La yok bir şey yapmaz gel.
Hayır hayır.
O iti kim bağlamış oraya?
Ne?
O iti kim bağlamış oraya?
Bir mavi yapsın.
Şurada dur da Allah ekran görüntüsünü. Arkadaşlar bu ne biçim yol?
Ekran görüntüsü alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sivil polis var şurada. Gel olsun. Sanayi önünde arkadaşlar sivil polis bize bir şey... Yanımızdan o kadar yakın geçti ki bize bir şey diyecek sandık, yemin ediyoruz. Yemin ederiz ki.
Bizden uzak sanayiye yakın olsun kardeşim.
Oğlum şuraya avizeci dükkanı mı açmışlar lan sanayiye?
He? Vallahi.
<laughs> Sanayide ne arasın oğlum? Sanayide.
Avizeciler gidiyor. Elektrikçiye. Avizelerin elektriklerini, ledlerini falan alıyor, yaptırıyor. Avizeyi de geri satıyor. Adamlar kâr yapıyor.
Ege.
Ha?
Şşt. Bak, ekrana bak ekrana.
Ne yaptın lan? Kapkaranlık ya. Lan nereye giriyor?
Otobana çıkacağız.
Eee, yol yok mu? Vay oğlum ne basıyor ne? Öyle
Hadi biz de basak.
direksiyonu da
O niye o kadar hızlı gidiyor lan?
bilmiyorum kaç lira gitmedi ya.
Oğlum o niye o kadar hızlı gidiyor lan cidden?
Gittim ya, yüzüne zıplıyorsa bir de sıçmıyor.
Çok hızlı gidiyor. Ege. on beş dakika sonra kaza oldu diye şey paylaşmazlarsa <laughs> görmüyor musun nasıl gidiyor?
Niye? Biraz sonra hepsine gidecek ama. Hala gitmedi kulağımda duyuyor. Gidiyor doğal sesine lan hala yankılanıyor. Otobandan çek.
Ne?
Otobandan da kurtulak evlere gidelim. Eve yani. Sonra da yemek yedikten sonra da canla çalışıyor. Perşembe değil mi?
Ne diyorsun oğlum?
Belki akşam çıkmayabilirim, haberin olsun ha.
Ha?
Çıkmayabilirim akşam, bu hava iyice soğudu.
Nereye?
Aşağı.
Ben dedim sana.
Lan baba ne? Aa serbest.
Kim?
Serbest baba baba serbest.
Dön çabuk.
Araba geliyor.
Bekle geldi. Şimdi çıkabilirim.
Doğru.
Araba geliyor, bak bak. Arkadaşlar ağzına basınca rahat ediyor.
Şey, emniyet şeridine gir.
Hadi. Emniyet yerine gir diye ben manevra yapıp reklamlar kaya uçmayayım. Beyefendi aradan kayar.
Arkadan araba geliyor, dikkat et.
Evet, bomba. Kaç metre?
yirmi dörtle.
Benimki yavaşlamaya başladı yine.
<laughs> Lülülül.
Ben iyi.
Arkadaşlar yarın şey videosu gelecek.
Ne?
Ee, neydi? Yıkama videosu gelecek yarın.
Yani. Hava iyi olursa.
Dondun mu?
Evet.
<laughs> Ben de dondum.
Oo!
Oha lan!
Ah!
Oğlum.
Lan ağzıma sıçtım. Ananı avradını. Gölgeyi görünce lan. Araba geliyor.
Oha, oğlum.
Allah'tan bir şey yapmaz ha.
Yemin ediyorum.
Sen yanlışlıkla bir sol yapayım diye görmedik ya. Ne yapalım?
Ben sesini bile duymadım ki.
Ben de duymadım. Seni paramparça ederdi arkadaşlar var. Seni tam dibinden geçti. Buraya emniyet şeridi değil değil mi lan?
Ee, emniyet şeridi daha şura.
Ay götür o kadar büyük ne yapıyorsun?
La Ege.
Tamam.
üç oldu bu.
Oğlum ne üçü çok?
üç.
Ne yapıyorsun? Lan. Eve gitmek istiyorum.
Araba geliyor.
Oğlum vallahi ben otobandan korkmaya başladım ha.
Şu benzinlikte durakta biraz elimizi ısıtak.
Ara verme istasyonu kalkıyor abi. Bence dümdüz gidecek hala.
Karşı biraz elimizi ısıtak.
Sancımaya başladı.
Benim de.
Evde hoplatacak haberin olsun. Zıng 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 yapacak. Ben ağladığımı biliyorum bu ağrı yüzünden.
Yavaş.
Hacı kayak dedi götürdü beni. Elimde eldiven yok. Ananı satayım elim sancıyor. Yerlere sürünüyorum yani. Elimi kıracağım.
Gel. Arkadaşlar biraz elimizi tutalım, geliyoruz. Arkadaşlar otobana hiç girmeyeceğiz. Elimiz çok üşüdü.
Uzun yol bu kadar.
<laughs> Hayır, uzun yol kadar değil. Hala devam ediyor video ama otobana çıkmayacağız.
Arkadaşlar bize kupa yemedi ona. Otobana. Bir de uzun daha yolu var. Bitmedi. Allah biraz.
Zaten beş kilometre olmuş.
Aynen daha da gidiyor.
Arkadaşlar daha demin tır yanımızdan o kadar yakın geçti ki.
Deminden sadece altın alacağız uçakla.
Biz
Yani yanına bir saat onu görmeyip biraz sol yapayım, hız yapayım dese öldü. Aa, araba gibi olurdu sadece.
o araba zaten ne olmuş ben hiç anlamadım. Kaç senedir duruyor orada.
Duruyor mu orada?
Ha?
E bize versinler biz onun topları.
He, adamlar da öyle demiş.
Yazık değil mi araba orada duruyor yazık yani. Aa tampon da burada.
Ne alaka oğlum?
Aha oğlum tampon mu lan o?
He.
Ee, e, o arabanın tamponu mamponu sökülmüş işte arabanın tamponu da.
Araba stop etti la.
Salak araba. Aa yine sökülmüş. Süremiyor musun lan? Ya şuradan. Hayır zıplamadım.
Gördük ki oğlum.
Ne dedim sana?
Oğlum yine stop etti la.
Bir daha süremiyorum burada sökülüyor.
Dur şunu çok merak ettim, ne yapacağız?
Arabayı yaptırmaya getirdi sanayi. Alacağının sanayisine girip çıkanların sonucu bu oluyor arkadaşlar. Siz siz olun aracıya sakın gelip sanayiye girmeyin. Yani girenler var. Bazen böyle oluyor sorunlar. Oğlum ben
Şu havada geçsin çık.
Oğlum zaman
Ona bize artistlik mi yapıyor? Eke'nin gelme çabalar.
Yavaş. Oğlum kaçtan gidiyorsun lan? Ege. Şere gir de videoyu orada kapat. Ha?
Amatöre bak. Ben avradı kaç gidiyordu.
Gel bu şeride gel.
Hayır basmıyorum. Oraya gelmiyorum. Şerit aa burada da var. Gel burayı da kullan. Allah Allah.
Ege önüme geç Ege. Gel böyle.
Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın, bay bay. Beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın da videolar gelecek. Hoşça kalın, bay bay. Canlı yayınlar da gelir.